Eski eşi Emre Altuğ ile evliliğinden Kuzey ve Uzay adında iki oğlu olan Çağla Şıkel, 8 yıllık aşk orucunu avukat Nail Gölen ile bozmuştu. Geçtiğimiz Aralık ayında sürpriz ilişkisi sona eren ünlü manken ve sunucu hakkında çıkan kız çocuk için yumurtalarını dondur haberlerine dair çarpıcı sözler sarf etti. Çağla Şıkel, Ahmet Mümtaz Taylan'ın sunduğu empatiye konuk oldu. Program boyunca duygusal haliyle dikkat çeken ünlü isim babasından, ailesinden ve çocuklarından bahsederken gözyaşlarına engel olamadı. Ortaokulda sınıfın en kısasıydım. Dizlerimde ve bileklerimde müthiş ağrılarla birden uzadım, 1.82'ye çıktım dedi. 45 yaşında manken babamın yokluğunda aileme baba oldum. Babamın sevgisini başka bir adamla doldurmaya çalıştım. Hepimizin doğal ihtiyacı o sevgiyi görmek sözleriyle babasının yokluğunda yaşadıklarını anlattı. Hayata dair korkular hakkında Çağla Şıkel, kendimi kaybetmekten çok korkuyorum. Uyanık olup bilincimi kaybetmekten çok korkuyorum ifadelerini kullandı. Kız çocuk sahibi olmak için yumurtalarımı dondurdum başlıkları için açıklama yapan Çağla Şıkel, yumurtalarımı dondurdum. Çünkü ailesel erken menopoz durumum olduğu için varken koyayım dursun dedim ve yaptım. Şu ana kadar ilgili değilim ama yeni annelik için yeniden olmak isterim. Annelik bana iyi gelen bir şey şeklinde konuştu. Çağla Şıkel oğlu Kuzey'in bir yıldır kız arkadaşı olduğunu belirterek Kuzey başkasına aşık olunca çok tuhaf hissettim. Platoniğe düştüm çünkü o bana aşık zannediyordum dedi. Şimdilik videomuzun burada sonuna geldik. Gündeme dair gelişmelerden anında haberdar olmak istiyorsanız aşağıdan kanalıma abone olup bildirimleri açabilirsiniz. Renkli Sayfalar.